Arkadaşlar yeni bir videodan herkese selam. Bugün şöyle benim köyüm olan Avasun Yaylalan'a doğru bir yolculuk yapacağız. Hafiften böyle dağ yollarında bir turlamış olacağız hem motorla. Malum aldığımdan beri çok fazla kilometre yapamadım. Şu anda kilometresi beş yüz kilometre civarında. Hem rodajımıza devam edelim hem de hafiften şöyle tırmanışlarda bir gaz açalım beraber. Hadi bakalım şöyle ilerleyelim. İlk video bayağı bir izlendi bu arada. Yani bana göre e, ve oldukça da fazla yorum geldi. Herkesin iyi niyetli yorumları için çok teşekkür ederim. Bir miktar rüzgar var. Ses biraz boğuk geliyorsa kusura bakmayın. Yola çıkmadan depoyu fullledim. Şu anda full menzili üç yüz elli sekiz kilometre gösteriyor. Ee, bu en son veri tabii şehir içerisindeki yoğun tempolu işte dört buçuk dört nokta altı litre depo ortalamasına göre şu anda hesaplıyor. Büyük ihtimalle köye yaklaştıkça bu dört yüz kilometrelere çıkacaktır. Bugün nereden gidelim? Bugün şöyle Dikmenköy üzerinden gidelim. Daha boştur yollar. Baraj tarafı çünkü turistlerin de uğrak noktası. Malum hala Manavgat'ta sezon devam ediyor. Bir de okullar açıldı üstüne. Bugün şehir içi trafiği çok fenaydı. İşlerimi halledip şöyle köy yollarında biraz turlamak istedim. Bakın beşinci ve altıncı vites bayağı kısa. Yani beşten altıya attığınızda hani sanki beş buçuk vites varmış da beş buçukuncu vitese atıyormuşsunuz gibi bir his oluyor. Bu arada bunu da izlediğiniz iyi oldu. Bakın beşinci viteste üç bin devirden itibaren böyle patır patır bir sesle ama motor olarak bir titreşim hissetmeden ivme kazanabiliyorsunuz. Bakın yine aynı şekilde. Yani motorda bir titreşim yok düşük devirlerde. beş bin, altı bin, yedi bine yaklaşırken böyle bir yüz yirmi kilometre üzeri, işte yüz yirmi üç yüz yirmi beş kilometre civarında bir hıza çıkıyorsunuz. yedi bin devirden sonra hafiften böyle ayak peklerinde bir titreşim, belli belirsiz böyle hani bir zırıltı halinde hissediyorsunuz. Ama rahatsız eden bir titreşim yok. Onu söyleyeyim. Şu anda yok mesela.
Virajlardaki bu kıvraklığı gayet iyi. Şu anda depomuz full. Üstünde koruma demirlerimiz geliyor. Çantalarımız da var. E, hepsini toplayınca sanırım şu anda iki yüz kilonun bir miktar üzerinde bir ağırlığımız var. Sallıyorum iki yüz beş kiloya yakın. beşinci ve altıncı vitesin kısalığı sayesinde çok güzel hız kazanıyor. Bakın dört binde bir gazı dip gaz yaptım. beş bin rampa yukarı direkt tırmanışa geçebiliyorsunuz. Bir miktar lastik uğultusu var. Bunu söylemiştim zaten. İlk konuşmasız çektiğim videolarda da böyle altyazı olarak geçmiştim. G S T lastikler bir miktar böyle elli kilometre üzeri yüz kilometre altı hızlarda lastik sesini kasktan bile çok rahat duyabiliyorsunuz. Böyle bir uğultu şeklinde size de geliyordur umarım ki hissedin lastiğin sesini. Ama alıştıktan sonra bu rahatsız etmiyor. Tabii hani olmasa daha iyi. Ama dişli lastik olduğu için üstünde bakın bir miktar böyle diye bir ses geliyor. Hız arttıkça artan bir ses. Şu anda bariz duyuyor olmanız lazım. Mesela şu anda da geliyor. Bu turda frenleri de biraz sıkıştıracağım. Böyle gereksiz yere ön arka frene basacağım. Ki şu frenlerin de rodajını bir geçirelim hafiften. Çünkü frenler bir miktar fazla sıkı gibi. Hani diske yapışık gibi hissediyorum. Boşluklarını bir alalım. Altıncı vitese attım, tırmanıyorum. Dip gaz yaptım. Bakın. Çok rahat çekiyor. İşte şanzımanın kısalığı da böyle rampa yukarı tırmanışlarda işe yarıyor. Ama keşke dediğim gibi yine beşinci ve altıncı vites bir miktar daha uzun olsaydı. Biz dördüncü viteste yine kesiciye yakın tırmanışımızı yapardık. Aynen şu anda olduğu gibi.
Çok iyi. Bu bozuk köy yolları bizim amortisörlerin esnemesi için de iyi bir test olacak. Hem ilk bin kilometrede amortisörün rodajını da yapmış olacağız. Umarım bir miktar daha böyle esneye esneye bu yay yumuşaklığa kavuşur. Amortisörlerin içerisindeki yağ da bir miktar daha incelirse daha akışkan hale gelecek ve amortisörün içerisindeki bu gözeneklerden daha rahat girip çıkacak. Ve bu ilk beş on santim esnemesi daha da kolaylaşacaktır. Çünkü sıfır motosikletlerin hepsi fabrikadan bir miktar sert çıkar. Şöyle bin iki bin kilometre gezdikten sonra amortisörler daha da böyle bir esnek hale gelir, yumuşar. Frenler şimdilik güzel, yokuş yukarı. Motorun sesi çok iyi. Hem blok olarak hem egzoz olarak. Yani videoda ne kadar yansıyor bilmiyorum ama gerçekten çok doyurucu bir sesi var. Hava da bir miktar kapandı bulutlarla, çok güzel oldu. Yani Eylül'ün dokuzundayız şu anda. Hala sıcak, hala sıcak bir Manavgat var. Ama sanki son haftalar gibi artık. Yakında yağmurlarımız başlar. Antalya'nın meşhur yağmurları. Bu yazı kavurucu sıcaklarla geçirdik. Umarım kışı da sellerle, felaketlerle geçirmeyiz. Güzel tatlı tatlı yağan yağmurlarla koca bir kışı atlatırız bakalım. Frene ilk kavrayışta süper. Yani şu amortisör hafiften çöküyor demiştim ya videoda da. Ee, bir miktar çöküyor böyle bir beş santim belki on santime yakın. Ama böyle <clears throat> hani mesela C R F'de bir yığılma olur ya, hem arkada hem önde, öyle bir olay yok. İşte sertlik bu fren olayında işe yarıyor arkadaşlar ve bu, bu gördüğünüz virajlara giriş çıkışlarda, yani bir naked motor havasında virajlarda yatırıp girip çıkabiliyorsunuz. Amortisörlerin bir tık sert olması sayesinde. Frenlerde de böyle yani öne hayvan gibi yığılıp sizi üstünden atacakmış gibi korkutmuyor. Tatlı bir yığılışı var. Bir daha deneyelim. Bakın. Hem freni hem gazı hem bu manevralarda hissetmenizi istiyorum.
Yedinci vitesi istiyor. Bir yedinci vites lazım motora. <laughs> Ya şu altı ve beşi bir miktar daha uzun tutsalarmış var ya, efsane olacakmış. Ama Allah'tan çözümümüz var. Ön dişimizi on beşte yapacağız. Büyük ihtimalle bin kilometre sonra, rodajdan sonra veya arka dişli belki bir miktar küçültebilirim. O zaman beşinci ve altıncı vitesimiz ok gibi olacak. Birinci vitesin de bu aşırı kısalığından kurtulacağız. Yani aşırı miktarda offroad yapmıyorsanız dişli değişimi biçilmiş kaftan arkadaşlar. Maliyeti de ucuz, bin bin beş yüz lira falan sallıyorum. altıncı viteste üç bin devir. Bakın tırmanışımı yapıyorum. Mesela iki yüz ellilik falan bir motorda olsaydım şu anda motorun her yeri titriyordu. Hani şanzımandan, motordan bir şıkırtı sesi geliyordu. Bakın iki bin beş yüz devirdeyim. Yani daha yeni böyle tatlı tatlı bir şıkırtı, egzozda bir patırtama, patırdama. Ama bakın gidonlarda bir titreme yok. Yani bunu gerçekten söylüyorum. iki bin beş yüz devirde dip gaz açmadan, hani dip gaz açıyorum gene bir titreşim yok. Alt devirlerdeki titreşimsizliği gerçekten güzel bu dört yüz ellinin. Özellikle tek silindirden bir, hani tek silindir bir motordan buna geçiyorsanız baya baya kaymak gibi gelecektir. altıncı viteste sürüyorum bakın. üç bin devirde rampa tırmanıyoruz. Tork da var motorda. E, şanzıman da kısa. elli beş kilometre ile üç bin devirde altıncı vitesteyiz. Ha, yani beşe dörde atmama gerek yok bakın. Yani atsam da yine üç bin beş yüz dört bin devirdeyim. üçe atıyorum. E, ellide yine dört bin beş yüz devirdeyim. altıncı vitese attığımda dört binden bin, iki bin devirde düşmüyor. Bakın beş bin devir. dört bin beş yüz, dört bin, üç bin beş yüz, üç bin. beş yüz beş yüz düşüyor arkadaşlar. İşte kısa şanzıman yani. üç bin devirde de çok rahat bir şekilde tırmanıyoruz. Titreşim yok. Yine söylüyorum. Yani bunun test sürüşünü mutlaka yapın. Kafanızda titreşime dair bir sıkıntı varsa belki işte yedi bin sekiz binden sonraki bu hani teklerde falan hafiften bir titreşim var ama çok hafif. Yine söylüyorum yani tek silindirden geçiyorsanız bu sizi hayatta rahatsız etmez. Ama böyle süper pürüzsüz bir motordan geçiyorsanız ha dersiniz bunda kesiciye yakın devirlerde bir ayaklarda peklerde bir titreşim var dersiniz. Şu motorun amortisörleri bir miktar daha yumuşak olsaydı bu titreşimler de gelmeyecekti. Emin olun yani hani bu yol titreşimi, işte atıyorum lastik titreşimi, motorun rezonansı. Kitapta bayağı genişmiş vallahi, geçemedim.
Muhabbete daldık. Manzaramız nasıl? Yayla alan Avasun Köyü, yukarıda Bel Yaylası. Muazzam manzaralar. Sert fren. Sadece ön frene bastım. Böyle bir on kere falan A B S tık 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 yaptı. Sonunda bayağı bir yavaşladı ve durdu. Şimdilik iyi. Bir daha deneyeceğim. Şurada bu sefer iki frene birden basacağım. İkisinde de A B S'miz açık. Hadi bakalım. Hem ön hem arka yaptım. Bayağı iyi. Vitesimiz dörtte kalmış. Lastiklerin huyunu suyunu bilmediğimden virajlara çok yatırarak girmiyorum. Hani YouTube'da bir sürü video var. Yani bu lastiklere rağmen hayvan gibi yatırıyorlar, böyle pekler falan yere değiyor asfaltta. Ama malum bizim yollar hem mıcırlı, tozlu. Ne çıkacağını bilemiyorum. İki haftadır gelemedim köye. Hayvan çıkar, bir şey çıkar, toz, toprak, çamur. O yüzden şöyle motora iyice alışana kadar hafif gaz açarak çıkalım. seksen yüz yüz on kilometre aralığı çok pürüzsüz, çok sessiz. Yani dört bin beş bin devir aralığında süper bir şekilde gidiyor böyle. Tam böyle işte dağ yollarında, hız yapamayacağınız yollarda yetmiş, seksen, doksanla ideal bir hızla bütün Torosları gezin arkadaşlar motor alıp. Bir sorun çıkmazsa onu dipnot olarak geçiyoruz. Deneyeceğiz, göreceğiz. Hep beraber yurt dışında otuz bin kilometrelere yaklaşan veya bir tık geçen şu anda birkaç sürücünün yorumlarını okuyorum. Yani öyle aşırı bir kronik problemden bahsetmemişler. Son yayınladığım inceleme videosundaki bütün yorumlara cevap vermeye çalıştım. Orada da anlattım. Yani aşırı offroad sonucu şu cam mekanizmasının biraz oynadığından bahsetmişler ama düzeltilmiş. Yani evde kendinizin de düzeltebileceğiniz bir problemden bahsediyorlar. Ön teker bilyasının işte rulmanlarının dağıldığından bahsetmişler. Çok sert offroad'da yirmi bin kilometreye yakın. E, onun da düzeldiğinden bahsetmişler. Yani değiştirilince işte bir Japon markası vardı ya, N S K mıydı neydi? Ondan takıp o defteri de kapatmışlar bir elli bin kilometre boyunca. Ya bizim gibi böyle hafif offroad sürücüler için yani bu rulman bile, hani Çin markası, Çin modeli rulman bile, bilye bile Herhalde bir elli bin kilometre sorunsuz götürür. Bir tane sürücü de şu U S B şarjından telefonunu şarj ederken bir yağmura yakalanmış. U S B'nin içerisinde bir miktar su almış sürücü. Bunu yaklaşık bir iki ay önce görmüştüm. Bir uzun tura çıkmıştı arkadaş. iki üç bin kilometrelik bu yabancı vatandaş. Ee, buradan su alınca bir 1-iki gün boyunca kuruyana kadar bu ekran açık kalmış arkadaşlar. Bu ekran açık kalmaması için de yani kontağı kapatıyor da anahtarı söküyor. Ekran açık kalıyor. Bakın objektif bir şekilde söylüyorum. Kendi kendine kurutmaya bırakmış. Ondan sonra bu ekran kendiliğinden kapanmış. O günden bugüne sallıyorum bir aydır bu problem bir daha yaşamamış. Şu U S B'yi kesinlikle suya maruz bırakmayın. Benden tavsiye. Sonuçta elektrik bağlantısı var burada. Su geçirmez de değil sonuçta yani U S B. Bu dört yüz elli S R'daki hani yağ bloğu, pardon yani yağ pompası ile ilgili hani bu kronik sorun var ya, iki bin yirmi üçün sonlarındaki bazı dört yüz elli S R'lar yaşadı bunu. O bu dört yüz elli M T'de yaşanmamış görünüyor arkadaşlar. Ya da ben daha karşılaşmadım. Hani bu yirmi bin otuz bine gelen arkadaşların, yabancıların neredeyse hiçbirisi yaşamamış. İnşallah kısmet biz de yaşamayız böyle bir problem. Çünkü en son Manavgat'taki servise gittiğimde bir tane dört yüz elli S R vardı. Klasik. E niye geldi bu motor buraya dedim. Hani bakıma mı diye. Abi dedi yağ pompası değişecek. Garantiden değişiyor yağ pompası. Allah'tan firma yağ pompasını ücretsiz bir şekilde değiştiriyor. Motorun arkasında duruyor. Maalesef, maalesef arkadaş bizim kuzen. Yani minimum markalarda garip garip sorunlar çıkmaya başladı son üç beş senedir. Eskiden de vardı ama hani bu kadar böyle kemikleşmiş sorun duymuyorduk. Yani bu K T M yedi yüz doksanlarda, sekiz yüz doksanlarda eksantrik milinin erimesi, chocolate, işte chocolate eksantrik mili diye geçiyor. Yani çikolata eksantrik mili diyorlar arkadaşlar. E, dalga geçiyorlar Facebook gruplarında. Yani bu K T M'nin başı yandı son bir iki senedir. on bine gelmeden işte Norden dokuz yüz birler de dahil Husqvarna birçoğu bu problemi yaşamış. on bin yirmi bin kilometre aralığında. E, bazılarının arkasında K T M fabrikası durmuş. Tamam demiş, hani getir ücretsiz değiştireceğiz. Sonuçta motor komple sökülüyor. Yani eksantrik milini değiştiriyorsunuz. Bir sürü işlem var. E, bazı kullanıcıların arkasında durmamış. Yani malzemenin parasını ben karşılarım ama işçiliğini sen ödersin demiş. Ülke ülke değişiyor K T M'nin politikası herhalde. Yani ben de eski bir Husqvarna kullanıcısı olarak bu sorunları iyi incelemenizi, hani, e, dikkat etmenizi öneririm arkadaşlar. Birçok markada garip garip problemler duyuyoruz. Hani sorunsuz dediğimiz Japonlarda işte bu motora da geldi bir sürü yorum. Abi paslanır maslanır diye. Araştırın bakın yurt dışı Facebook gruplarını. Yani ben mal kötülemeye çalışmıyorum. T N'lerin jant telleri, jantları paslanıyor arkadaşlar şu anda. Fabrika ücretsiz bir şekilde sallıyorum jant tellerini değiştiriyor. E, şasisinin kaynak noktalarında paslanmalar belirdi. Bazı kullanıcılarda, bakın çoğu demiyorum, bazı kullanıcılarda. Hadi bir, bir ileriden geçelim, köye giriş yapalım.
Afrika Twin'lerin atıyorum şasesinde belli başlı noktalarda paslanma var. B M W'nin motor bloğunun üzerinde bazı işte bin iki yüz elli G S'lerde falan paslanma var. Hani bunda delik delmişler dedik ya, yan bar var aşağıda siyah. Bu alt yan bar bazı modellerde var. Motor sektöründe bazı modellerde yok. Burası çıplak duruyor. Yani yan barsız bir montaj kültürü geliştirmişler. Ama bu yan bar olanlarda ilk üretim serilerinde adamlar deliği delmemişler. Çoğu firmadan bahsediyorum. Dünyaca ünlü. İçerisi paslanmış, kırılmış hatta. Ee, bizim C F'de de bu dört yüz elli M T'de ilk bir aylık üretimlerde bu delik yoktu. Bu arada su patlamış dediği gibi su akıyor. Şimdiki üretimlerde bakın bizim Türkiye'ye gelen üretimlerde altta delik var. İnceleme videosunda bahsettim bundan. Baya baya akıyor. Yani bizim bu Manavgat'ta Asat hiçbir patlamaya yetişemedi bu sene. Manavgat'ın her yerinde su patlağı var arkadaşlar. Bütün köylerinde, bütün arazilerinde, her yerde. Ya eleman sıkıntısı var, ya başka bir problem. E, kolay değil hani buralarda yirmi beş kilometre mesafedeki köyler ama hani bunlara yetişin diye su faturası ödüyoruz biz de. İlginç, garip. Bakın yollarımızın hali bu şekilde. İnşallah belediye buraları asfaltlar. Aa, dedik ve burada iş makineleri görüyoruz. İnşallah bu işler için gelmişlerdir. Hadi şöyle beraber bir zeytinliğimize gidelim. Ayağa kalkıyorum. Ayakta gidiyoruz. Burada kepçe çalışmış. Bakın şu YouTuber'ların bahsettiği hani bu düşük devirlerde birinci viteste, ikinci viteste böyle hani gaz böyle bir vu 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 yapıyor diyorlar ya, hani bir, bir alıyor bir almıyor. Şöyle izah edeyim. Stop ettirip izah edeyim. Burada videoya ara vereceğim. Gazı açtığınızda bir, iki, üç, dört, beş, altıdan yüze kadar hani bir porsiyonluk düşünün bir ölçekte.
Artmıyor da sanki denk getiremezseniz devir sayısını birinci, ikinci viteste gazı açtığınızda sanki yirminci kademeden itibaren, onuncu kademeden itibaren gaz yiyormuş gibi oluyor. Tepkisi vardı. Bu ilk yazılımda arkadaşlar çok daha kötüymüş. Yani böyle hani bir ileri geri silkelercesine bir hareket yapıyormuş motor. Ama bakın şunu göstereceğim ben size. Şuradan Enter'la araç bilgisine girelim. Hakkında'ya geliyoruz. Bakın bizdeki versiyon arkadaşlar bir sıfır sıfır yirmi beş. Bu Avustralya'ya yaklaşık bir ay önce gelen versiyon. Şu anda daha yeni gördüm uluslararası Facebook grubunda. Bu motora yeni bir versiyon daha gelmiş ama o beyin versiyonu değil, gösterge versiyonu. İşte yağ basıncını falan daha iyi göstermesini sağlayan bir iki tane daha böyle hata varsa bizim göremediğimiz göstergeyle alakalı onu düzelten bir güncelleme. Motor şöyle etrafında döneyim. Burada mola vereceğiz. Şurada bir ağaçlarıma bakayım çünkü her yeri ot bürümüş gördüğünüz gibi. Bunlar artık kışın bir müdahale yapacak sezon öncesinde. Hadi şimdi ilk mola. Arazimize baktık. Şimdi şöyle köyün içerisine doğru bir ilerleyiş yapalım. Sağdan gelmiştik. Hadi bu sefer şuradan çıkalım. Yolu biraz uzatalım. Bu arada ben lastik havalarını fabrika çıkışı otuz iki buçuk P S'yi falan önermiş fabrika. Normalde fabrika ne derse tüm araçlarımda onu yaparım. Yani lastik havası konusunda, ama bununla yirmi dokuz P S'ye düşürdüm arkadaşlar alır almaz. Hem asfalt hem de arazi için. Yani çok daha sert offroad için tabii yirmi P S'nin biraz üzerinde de sürülebilir. Ben şu anda asfalttan geldiğim için motorun üstünde şu anda yirmi dokuz P S'lik bir basınç var. Lastikler bir tık sert olduğu için hamuru alır almaz iki üç P S'yi düşürebilirsiniz. Hem konforunuzu arttıracaktır bu. Amortisörlere bir nebze de olsa destek olacaktır. Şu çukurların hiçbirisini hissetmedim mesela. Hızlı girerseniz hissetmiyorsunuz. Hızlı girerseniz amortisörler çok iyi çalışıyor. Yavaş yavaş giderseniz o tümseklerin tamamını hissediyorsunuz.